كلا إن كتاب الفجار لفي Siccin.
Kırk bir dikiş büyüsü derler. Kırk bir dikişle bu bebeği dikmişler. Kırk bir niyet içinde en zalim olan istemişler.
Bir de bunlara göz kulak olacak bir erkek kardeşleri oldu mu?
Benim de erkek bebeğim olacaktı. Ama olmadı.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Büyüyü yapan teyzen kızım. Annenin evine yapmış.
Ablam gitme o eve.
Hangi eve?
Sahipli eve. Senin o anlattığını cinler yaptırmış o adama. Sonra da sahiplenivermişler eve.
Sana her şeyi anlatacağım. Ama korkmayacaksın.
Siccin iki. on Temmuz'da sinemalarda.